başladı. Haydi Galatasaray! Selçuk yaptı ortaya. Kafa vuruşu. Kaleci Keyta'da kalıyordu. Sema yaptı ortaya. Kafa vuruşu Mustafa. Mesin ortası, kafas altında dışarı bak, omiz. Direğin hemen yanından dışarı gidiyor. Ve çalık hata yaptı orada Ahmet. Mustera çıktı. Ve penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi. İşte bir hata. Bir hata nelere mal oluyor. Muzer'a'nın sarı kartı var. Nuri geliyor. Ve topu ağlara gönderiyor. 1-0 önde Östersund Olacak iş değil. kaldırdı ceza Ahmet şimdi seken top Ahmet vurdu ve gol Ahmet attı Ahmet'in golü bir birlik beraberlik var dakika 69 3 gol daha lazım Rodriguez Eren Belhanda Belhanda Orada orta ceza alanı dokunana dokunamıyor. Koner Sinan dokunamadı. Evet, Galatasaray taraftarı Snyder'i işaret ediyor. Alman hakem son düdüğünü çalıyor. Galatasaray bir Öztersund bir karşılaşma.